O zaman ölüm nedir? Ölüm yüz seksenle giden hayat arabamıza bir frendir. Ölüm bu yolda ilerlerken, hayatımıza devam ettirirken bizler için barikattır. Sen istediğim gibi yaşayabilirim zannediyorsun. Sen ben de kanun yaparım, ben de sistem yaparım zannediyorsun. Ama alemlerin Rabbi olan Allah onun mülkünde, onun hakkını gasp etmeye çalıştığın için bunların hepsinin hesabını sana soracaktır mesajını bize güçlü bir şekilde ölüm vermektedir. Ne demiş büyük alimler ve sahabeden yanılmıyorsam Ömer radıyallahu anh, nasihat istersen sana ölüm yeter demişler. O zaman Kur'an-ı Kerim'imiz de bu yolda bize nedir? Serlevhadır. Nasıl bir serlevha? Hayatı bir araba olarak düşünelim. Her ilerlediğimiz mesafede bir anda ölüme yaklaşmaktayız değil mi? Ana yolda ilerlerken bir levha çıkıyor, ne diyor? Hızlı gidiyorsun, biraz yavaşla. Bir levha çıkıyor, buradan viraj var, ona göre davran diyor. Allah Celle Celaluhu de kitabıyla bize ne demiş oluyor aslında? Sen bu hızla bu yokuşun üzerine gidersen, sen bu hızla bu uçuruma doğru gidersen sürdüğün araban uçuruma doğru ilerler diyor Allah. O yüzden Kur'an-ı Kerim'i hayatlarında yaşamayanlar aslında Allah'a değil kendilerine zulmetmektedirler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölümle ilgili bize bir dipnot düşüyor. Ne diyor? Lezzetleri yok eden ölümü çokça hatırlayın buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Peki biz şimdi ölümü şöyle bir örnek üzerinden anlamaya gayret edelim. Mesela Zekican kardeşimize bir Porsche araba versek. Ama bildiğimiz Porsche'lerden değil ha. Araba altın kaplama, yakıtı da gümüş olsun, elmas olsun. Böyle bir araba versek. Arabanın bagajına beş on milyon dolar para doldursak ve desek ki nereye istersen seç bu dünyadan, orayı da sana vereceğiz desek. Orası artık senin mülkün olacak. Hatta ve hatta kaç tane eş istiyorsan o eşler de seni orada bekliyor desek. Zekican bindi arabaya, kontağı çevirdi. Mutlu bir şekilde ilerlerken ona aniden bir telefon gelse. Telefonun karşısındaki kişi ben adliyeden arıyorum dese. Siz yıllar önce bir kavgaya karıştığınız için o dosya tekrar açıldı ve o bu dosyadan üç ihtimalli sizin adınıza bir karar çıkacak dese. Birinci karar, ya sizi idam edecekler. İkinci karar, ya siz müebbet bir hapse maruz kalacaksınız. Üçüncüsü de özgürlük olacak dese. Telefonu kapatmadan önce şöyle de bir dipnot düşse.
Ama mahkemenizin ne zaman ve ne anda olduğu belli değil. Yani her an sizi mahkeme için tutuklayabiliriz ve bu üç hükümden bir tanesini size uygulayabiliriz dese. Zekican'ın artık gideceği yerdeki kızlardan, o Porsche arabadan, milyonlarca dolardan zevk alabilmesinin tek bir tane çözümü var. Nedir o? Mahkemenin varlığını unutmak. Eğer mahkemenin varlığını unutmazsa ne yapması gerekir? Acilen bunun çözümünü araması gerekir. Çünkü arabasıyla yüz seksen ile yüz doksanla giderken veya o çok sevdiği şehrinde kızlarla eğleniyorken bir anda idam neticesiyle karşılaşabilir. Akıllı bir insanın ne yapması lazım? Önce önündeki mahkeme sıkıntısını kaldırması gerekir. İşte ölümü görmeyen insanlar da ölüme karşı duyarsız davranıp kızlarla gezen, Allah'ın hükümlerini umursamayan, vur patlasın, çal oynasın hayatlarını yaşayan insanlar da neyi unutmaktadırlar? Azrail Aleyhisselam'ın gelip onları hiç beklemedikleri bir anda mahkemeye çekeceğini unutmaktadırlar. Aynı şekilde Azrail Aleyhisselam'ın geldiğinde bizim çekileceğimiz mahkemenin de üç ihtimali var. Ya ebedi cehennem, ya müebbet hapse eşdeğer belli bir süre cehennem azabı, ya da tek şansımız bu zaten, kurtuluşumuz, beraatimiz. O zaman aklı başında olan insanların ilk önce kurtuluşunu, beraatini aramaları gerekir. Dünya tımarhanesinde nefes alabilmenin, mutlu olabilmenin tek şansı budur.